Merhaba arkadaşlar, Berke Gamers'a hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle Champ Man on beşin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün üçüncü bölümü çekeceğiz. Bakalım nasıl gidecek bu bölümde. Hemen bakalım. Ve Tomani'yi niye alamadık ki? Gelmezsen gelme. Arkadaşlar biz de nadir almıştık. elli dört bir bir bir. Bakalım. kırk üç kırk altı altmış dokuz. Ama nadir daha iyi arkadaşlar. Bu da bu yaşlı. Yani bir yaş genç. Ama arkadaşlar olsun. Dum bunu yerine al. Şimdi arkadaşlar Elano'ya biz teklif gönderdik mi? Elano Santos'ta oynayan bu transfer teklifi üç buçuk milyon euro arkadaşlar. üç buçuk milyon euro verdik. Ve lig arkadaşlar, evet. Lig başlıyor. Bakalım nasıl olacak. Championship Manager All Star varmış arkadaşlar yakında. Ve nice ma- maçımız başladı arkadaşlar. Bakalım Nice'ı yenecek miyiz? İnşallah yeneriz. Atma. Uuu direkt. Hayır, hayır. Abi at ileri. Heh. Bu maçta da iyi skor bekliyorum arkadaşlar takımımdan. Dido Delle. Ben yeter. Tüp tribüne attı ta ya. Yine uyarı aldı. Hep hakemden uyarı alıyor zaten. Yani karşı takım yap. Yuh. Yuh ya. Arkadaşlar bu takımda iş yok ya. Bu takımda bir şey yok ya. Yuh ya. İki oldu. O olmadı. Şunu şuraya alayım arkadaşlar. Evet. Yenin oğlum. Bari bunu yenin ya. Hadi sıfır üç. Hadi Ben Yedder. İşte bu adamsın Ben Yedder. Seni var ya seviyorum, adamsın ya. yirmi üç dakika hızlı geçiyor arkadaşlar. Boğuçlar. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, kırk ve ilk yarı sonucu Nice sıfır, Toulouse sıfır arkadaşlar. Beraber ilk yarı. Bakalım ikinci yarıda ne yapacağız. İkinci yarı nadir oynanacak arkadaşlar. Böyle altmış yetmişinci dakikalarda falan. Ben Yedder atamadık.
Ya Spy, sen de bir dur ya. Hep uyarı alıyorum. Arkadaşlar nadir bir gol atsa var müthiş olur. yetmiş olsun durduracağım arkadaşlar. Nadir oyun alacağım. Hadi burada alıyorum arkadaşlar. Evet. Hadi olmadı, Didas atamadı ve evet. Nadir arkadaşlar Brightly gördüm yerini aldım. Hadi çiftçi, hadi Nadir. Hayır atma. Atma. Oo. Hadi ya. Minkov. Didos hadi oğlum. Delle. Çiftçi ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın? Of, atamadı. Gol. Gol. Ben yeter attı. Gol oldu arkadaşlar. iki bir oldu. Çok güzel. Hadi bu skoru koruyalım. İşte bu. İşte bu. iki bir alırız. At şunu geç. Eyvan maçı ve Elano'yu almış olalım. Ne olur ya. Hadi. İşlem sürüyor diyor. Elano'dan hala haber yok. dört gün kaldı. üç iki bir gün. Ya yapma ya Elano ya. Arkadaşlar olmadı bu ya. Neyse ben şuraya şey alayım da burayı bu nadir çıkıyor aslında ve bu bölümün son maçını da yapıyoruz arkadaşlar. yedinci sıradayız. on ikinci sırada Eyvan. Bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz onların karşısında. Ben üç beş iki oynuyorum. O göremedim. Oo, Vas. Arkadaşlar daha bismillah üçüncü dakikada gol yedik ya. Neyse arkadaşlar bizimkiler belki çevirir ama daha birin, üçüncü dakikada gol yedik. Hadi burayı hiçbir şey yapmıyorsun zaten yani burayı.
Kov Hansen. Ninkov. Hadi Ben Yedder yine olmadı ya. Tuz. Umut Bulut bu takımdaydı. Keşke Umut olsa. Hadi be ya, sen atamadı yine. Roman. Roman adamsın ya. Adamsın ya. Bir bir arkadaşlar. Kendi stadımızda oynuyoruz. Evimizde oynuyoruz. Bu maçı yenelim. Burayı Ninkov. Aguilar. Of olmadı. Voleyi çekti ama olmadı. Hadi Roman. Hansen. İlk yarı bir bir arkadaşlar. Yine yetmişinci dakikalara doğru. Nadir alacağım oyuna. Biandi. Boucher. Vas. Kamus. Olmadı. Barbosa. Sağlam bir fırsatı tepti. Biandi hayır hayır uçan kafa diyor, aklıma Van Persie geldi ya. Biliyorsunuz arkadaşlar Van Persie'nin müthiş bir golü vardı. Dünya Kupası'nda uçarak attığı gol. Biandi yapma be Biandi ya. Toulouse. Hadi Ben Yedder. Arkadaşlar bizim forvet çok kötü ya. Ben Yedder olmasa zaten. Oo ya bir şey unuttuk. Nadir unuttuk. yetmiş beş oldu. Nadir gir. Lan elli dörtlük adam. Coşuyor ya. Hadi. İşte bu Nadir adamsın ya. Hadi Ridot. Direkt tam ya. Ya böyle bir şey yok ya. Hadi Nadir. Hansen. Borges. Sorin. Biandi. üç oldu ya. Yenildik arkadaşlar. Yenildik. Nadir Hansen. Nadir Hansen ve ve yenildik. Aguilar. üç bir bitti arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Reytingimiz de çok azalttı. Şu Guingamp maçını. Elano için yaptığımız teklif kabul edilmedi. Nasıl edilmiyor? Şimdi arkadaşlar bunu buraya al. Bize burası neydi? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Sağ. Sol. Şimdi arkadaşlar oraya bir takviye yapmak lazım. Gelişmiş aramadan. Elano değil. Serbest olsun.
Simao. Hı, tüm parayı da ben almam şimdi ama. Arkadaşlar aslında kayıtı alabilirim ya. Bir kayıt, kayıt. Kayıtı bir teklif gönderelim arkadaşlar. üç milyon euro kayıta vereceğim arkadaşlar. Bakalım. Cevap gelecek mi? Oo arkadaşlar gelecek bölüm. Gelecek bölüm Guingamp ve Monaco ile arkadaşlar maçlarımız olacak. Gelecek bölüm bize olacak arkadaşlar. Şu bildirim YouTube'a video gelmiş. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videosuz kalmayın.